Şehzadeler ilçesinde meydana gelen su kesintisiyle ilgili MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Akpınar içme suyu tesislerinde açıklama yaptı. Su kesintisinin enerji nakil hattından kaynaklandığını ifade eden MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay şöyle konuştu.
Şu anda Manisa ilimizin doğu hattında bulunan Akpınar içme suyu tesislerinde bulunmaktayız. Birkaç günden beri Manisa ilimizde yaşanan fırtına, yağmur ve diğer etkenlerden dolayı Manisa Turgutlu güzergahı üzerinde bulunan enerji hatlarında yaşanan sıkıntıdan dolayı e, sabah saatlerinden itibaren su seviyelerimizde azalma meydana gelmiştir. Bu nedenle bazı mahallelerimizde ve üst kotlarda e, saat bir, bir buçuktan sonra sıkıntılar yaşanmaya başlanmıştır. MASKİ ekiplerimiz TEDAŞ ekipleriyle birlikte koordineli çalışarak e, yaklaşık iki günden beri arızalara müdahale etmekte, arızaları gidermeye çalışmaktadır. Şu an itibariyle de arıza giderilmiş olup e, mahallelerimize su verilmeye başlanmıştır. Ayrıca idaremiz TEDAŞ'ı, TEDAŞ kaynaklı olsa da bu tarz enerji kesintilerine karşı gerekli önlemleri ve müdahaleleri almaya ve bu çalışmayı yapmaya devam edecektir. Tüm Manisalı hemşerilerimize hayırlı günler dileriz.
Elektrik Makine ve Malzeme İkmal Dairesi Başkanı Kemal Anaç ise içme suyu tesislerindeki enerji hattının fırtına nedeniyle zarar gördüğünü ifade ederek arızanın giderildiğini söyledi.
Son zamanda meydana gelen hava muhalefeti, fırtına ve yağışlar neticesinde enerji nakil hatlarında meydana gelen arıza ve yıkılan direğimizle içme suyu tesislerimizin enerji hattı zarar görmüş bulunmakta. Fakat MASKİ ekiplerimiz ve TEDAŞ, özellikle MASKİ ekiplerimizin fedakar çalışmalarıyla arıza neticelenme boyutuna gelmiştir.
Öte yandan su kesintisiyle ilgili bilgilendirme MASKİ'nin sosyal medya hesabından da şöyle paylaşıldı. Elektrik dağıtım şirketi tarafından elektrik arızası giderilmiş olup Akpınar ve Ilıca bölgesindeki pompalarımız çalıştırılarak hatlara su verilmeye başlanmıştır. Depolarımızda su seviyesi yükselmeye başlamakla birlikte üst kotlara suyun gelmesi belirli bir süre alacaktır. Kurumumuzdan kaynaklanmayan bu durum için kıymetli hemşerilerimizden özür diler, gösterdikleri anlayış için teşekkür ederiz. Vatandaşlarımıza önemli duyurulur.